Kadınlarımızın yüzü acılarımızın kitabıdır. Acılarımız, ayıplarımız ve döktüğümüz kan karabasanlar gibi çizer kadınların yüzünü. Ve sevinçlerimiz vurur gözlerine kadınların. Göllerde ışıyan seher vakitleri gibi. Hayallerimiz yüzlerindedir sevdiğimiz kadınların. Görelim görmeyelim karşımızda dururlar. Gerçeğimize en yakın ve en uzak. Biz kadınlar doğurganlığımızın bir zamanlar bize kazandırdığı saygın konumu makineler icat edilmeden çok önce kaybetmiştik. Ailenin tüm yükünü üzerimizde taşıyorduk. Ev işleri dışında bahçe ve tarla işlerine de koşturuyorduk. Yani adım adım köleleştiriliyorduk. Sonra çağ değişti, yaşam değişti. Bacalarından kara dumanlar çıkan büyük fabrikalar kuruldu. Her şey çok çok üretiliyor, çok çok pazarlanıyordu. Topraklar makinelerle sürülmeye başlandı ve bizler topraktan sürüldük. Büyük kentlere göçtük. Babalarımız, kocalarımız artık özgürdü. O kadar özgürdüler ki fabrikalarda, makine başlarında gece gündüz çalışıyorlardı. Ama yetmedi. Biz açtık. Çocuklarımız da. Yaşamak için çalışmamız gerekiyordu. Tıpkı kocalarımız gibi. Çalışmanın özgürlük değil de yeni bir esaret olduğunu çok geçmeden öğrenecektik.
Evimizin kapısından fabrika kapısına uzanan kocaman bir adım olacaktı bizimkisi. Mutfak, yatak odası ve çocuk üçgenine prangalandığımız o kölelik zincirini böylece kopardığımızı sandık. Özgür çalışmanın ne olduğunu öğrendik kısa bir zaman sonra. Ücretli kölelerdik artık ve ayağımıza vurulmuş pranga kopmak bir yana yeni bir zincirle sıkılaşmıştı. Bir zincir bizi fabrikaya kilitliyordu. Diğeri eve hapsediyordu. Zaten onu geçmişten getirmiştik. Fabrikadan kopamazdık. Çünkü çocuklar evde ekmek bekliyordu. Evden kopamazdık. Çünkü çocuklar evde yemek ve bakım istiyordu. Bizi fabrikalara çeken ve zincirleyen kapitalistler çocuklarımızın bakımına ilişkin hiçbir çözüm düşünmemişlerdi. Bunu bizim düşünmemiz ve çözmemiz gerekiyordu. Kreş istedik. Vermediler. Çalışma saatlerini düşürün dedik. Yapmadılar. Bütün bunların yanında saatlerce çalışan bizler erkek işçilerle eşit ücrette alamıyorduk. Hala eksik etek görülüyor, acımasızca sömürülüyorduk. Eşit iş yapıyoruz, eşit ücret istiyoruz dedik. Sesimizi duymadılar. Ama biz üretirken üretimden gelen gücümüzü fark etmiştik. Patronların azgın sömürülerine tok bir yanıt verdik. İş bıraktık. Binlerle, on binlerle çıktık sokağa. Özgürlüğün fabrikada her koşulda çalışarak, evde dört dörtlük iş yaparak kazanılmayacağını nesiller boyunca yaşayarak öğrenmiştik. Özgürlük sokaklardaydı. Özgürlük mücadele alanlarındaydı. Önce kadın işçiler olarak doldurduk alanları. Elleri nasırlı, bedenleri yaralı, aç açıkta kadın işçiler. Sonra eşlerimiz geldi yanımıza. Eşlerimiz, kardeşlerimiz, iş arkadaşlarımız. Elleri nasırlı, bedenleri yaralı, aç açıkta erkek ve kadın işçiler aynı şiarları haykırdık alanlarda. Erkek ve kadın örüyorduk yaşamı fabrikalarda. Erkek ve kadın ölüyorduk savaşlarda. Erkek ve kadın büyütüyorduk mücadeleyi alanlarda. 8 Mart 1857'de Amerikan polisi üzerimize ateş açarken ve bedenlerimiz sömürenlerin alevleri arasında küle dönüşürken ve düzene koşulmuş atlar bedenlerimizi çiğnerken biz kadın ve erkek kol kolaydık. Biz emeğimizin karşılığını istemiştik. Biz 8 saatlik iş günü, haftalık tatil günü, kreş hakkı, sendika hakkı istemiştik. 8 Mart'ta bir tarih yazdık. Dünyanın bütün emekçi kadınlarının mücadele tarihiydi bu. 8 Mart'ı kanımızla sulamamız yeni 8 Mart'lar yeşersin diyeydi.
Ve kadınlar, bizim kadınlarımız. Korkunç ve mübarek elleri, ince küçük çeneleri, kocaman gözleriyle anamız, avradımız, yarimiz. Ve sanki hiç yaşamamış gibi ölen ve soframızdaki yeri öküzümüzden sonra gelen ve dağlara kaçırıp uğrunda hapis yattığımız ve ekinde, tütünde, odunda ve pazardaki ve kara sabana koşulan ve ağıllarda ışıltısında yere saplı bıçakların oynak, ağır kalçaları ve zilleriyle bizim olan kadınlar, bizim kadınlarımız.
İki çocuk annesiyim. Evde ev işi, yemek yapmak, kızımı okula götürüp getirmek. Öyle şeyler yapıyorum.
Okumuş olsaydım, daha bilgili bir insan olsaydım, daha güzel böyle bir ortamlara girebilseydim. Böyle bir ortama girdiğim zaman kendimi yani böyle bir suçlu durumda kendimi hissediyorum. Niye okumamışım, gezmemişim, görmemişim.
Yazmayı bilmiyordum. Yani o kursa gittim. Çocuklarıma destek olmak için. Bir yere giderken otobüslere binemiyordum. Yolumu çıkaramıyordum. Şimdi 2 ay kursa gittim. Rahatlıkla okuyabiliyorum az çok. Biraz otobüslere, yollara gidebiliyorum.
Biz bunun yaşındayken annelerimiz tarlalarda, babalarımız tarlalarda, biz yerlerde sürünerek yani toprağın içinde hiç bir şey görmeden ne anne sevgisini görmüşüz ne aile sevgisini görmüşüz. Ki biz bu yaşa gelmişiz halen de öyleyiz.
İmkanım olsa güzel, tertemiz, güzel, geniş bir evde oturmayı isterdim. Çocuklarımın daha güzel bir geleceği olmasını, yani eğitim görmesini isterdim. Ayrı odası olup da güzel ders çalışmasını, güzel bir ortamda yetişmesini isterdim. Ne bileyim yani kendim için hiçbir şey düşünmüyorum. Ben artık bundan sonra diyorum çocuklarım için. Çocuklarım için yaşıyorum. Başka da bir şey diyemem.
Yaşam şu, nasıl diyeyim sana, gecekondularda yaşıyoruz. Neşatlarla yaşıyoruz. Yani Daha iyi bir yaşam istiyorum. Bütün gün evde suyumuz yok, elektriğimiz yok diyelim. Yani onları yaşıyoruz biz. Bunlar çamur, pislik içinde. Güzel yollarımızı yapsınlar, kanalizasyonlarımızı yapsınlar. Bunları istiyorum ben.
Çalışan bütün herkesin artık yeter. Biz sadece bu dünyaya çalışmak için gelmedik. Biz de bir şeyler isteme hakkımız var. Biz de işte çalışabiliriz. Biz de başka şeyler yapabiliriz. Sadece canımızın sağlığını, sadece çalışarak işte ezilerek bunları istemiyoruz. Biz başka şeyler de istiyoruz. Yapabiliriz. Bunu demedikleri sürece Güneydoğusu da aynı, batısı da aynı, doğusu da aynı. Her yerde kadınlar ezilmeye mahkum oluyorlar bu şekilde.
8 Mart'larda kazandığımız haklar bugün bir bir elimizden alınıyor. Günde 12 saate kadar nefes almadan, durdurak bilmeden çalıştırılıyoruz. Aynı işi yaptığımız erkek arkadaşlarımızdan daha az ücret alıyoruz. Cinsel kimliğimizden dolayı hakaretlere, tacizlere uğruyoruz. Kadın sağlığına uymayan işlerde çalıştırılıyoruz. Kreş hakkını, doğum ve emzirme iznini sadece kağıtlardan okuyoruz. Gündüz işte, akşam evde kölelik zincirlerine yeni halkalar ekliyoruz. Toplumun en çok acı çeken ikinci yarısıydık. Yıllar boyunca evde, iş yerinde, sokakta şiddete uğradık. Evde dayak yedik, sustuk. Kaderimiz babamızın, kocamızın elindeydi. İşte tacize uğradık, sustuk. İşimizi kaybetmek istemiyorduk. Sokakta şiddeti yaşadık, yine sustuk. Çünkü korkuyorduk. Yediğimiz dayağı, uğradığımız cinsel saldırıları içimize attık. Bu sistemin egemenleri içimizde derinden derine biriken öfkemize yön verdi. Suçlu erkektir dedi. Oysa erkeği yetiştiren kültür bu sistemin kültürü değil miydi?
Kuşkusuz şiddetin en büyüğü savaşlarda yaşanıyor. Dün Afganistan'da kan kusturdular. Bugün Irak'talar. Ve yıllardır Filistin'de nice kardeşimizi vurdular. Ve yarın İran'ı, Suriye'yi ve dünyanın başka bir köşesini vuracaklar. Emperyalist savaşlar yalnız erkekleri öldürmüyor. Kadın erkek beraber ölüyoruz. Ama herkes duysun. Biz bir kez ölmüyoruz bu savaşlarda. Kardeşimiz vurulduğunda, oğlumuzun attığı taşa kurşun yağdırıldığında ve eşimizin son nefesini verdiği anda, terk edildiğimiz kuytulukta, emperyalistlerin azgın soluklarını ensemizde duyduğumuzda bin kez ölüyoruz. Cephenin ardında açlık, sefalet, yoksulluk, hastalık. Cephenin ardında yıkım ve vahşet. Cephenin ardında öldürmek değil, yaşatmak mücadelesi. Yoksulluk sadece savaş meydanlarında değildir elbet. Biz savaşla tanışmadan önce tanıştık yoksullukla. Önünde kanalizasyon sularından oluşmuş dereler var evlerimizin. Soframızda kuru ekmek, bir tas çorba. Kafamızda sürekli geçim sıkıntısı. Bizler birer köleyiz. Mezara girene kadar didinip duran ve sessizce eriyip ölüp gitmesi reva görülmüş birer köle.
Ama tarih bize çok şey öğretmişti. Mücadele ettikçe kazanmayı, geleceği kendi ellerimizle kurmayı öğrendik. Başlangıçta küçük haklar koparmanın ötesine gidemedik. Ama tarih bize kırıntıları koparmanın ötesinde yeni bir dünyayı kurmanın mümkün olduğunu öğretti. Bugün toplumda bir azınlık lüks içinde yaşarken, çoğunluk ay sonunu zorlukla getirmeye çalışırken, ürettiklerimizi salt bir azınlık tüketirken, emekçiler her geçen gün yoksullaşıp zenginler her geçen gün kasalarını daha fazla doldururken, gerçek mücadele bu sınıfsal eşitsizliğe son verebilmektir. Sömürünün olmadığı, savaşların son bulduğu sosyalizm için mücadele etmektir. Bu bilinçle her sene 8 Mart'ta alanlardayız. Çünkü 8 Mart'ta bir yürüyüş başladı. Bugün hala süren bir yürüyüş bu. Bu yürüyüşe yakışan tek bir isim var: mücadele. Bizler biliyoruz, kurtuluşumuz kadın erkek beraberce üzerimizdeki sömürü ve baskı koşullarını kaldırmaktan geçiyor. Evde, sokakta, fabrikada bize dayatılan kölelik kader değil. Köleliği parçalayacak olan kenetlenmiş kollarımız var bizim. Ve en önemlisi köleliği parçalamaya hakkımız var bizim. Yaşasın 8 Mart, yaşasın Dünya Emekçi Kadınlar Günü.